İstediğiniz başka bir şey yoksa ben artık çocukların yanına gideyim.
Hoş geldin Boran Ağa.
Asıl sen hoş geldin emmoğlu.
İşler güçler çok herhal. Ağalık da zor be Boran Ağa. Bir de üstüne töreler.
Derdin ne senin Cihan?
Çok şükür hiçbir derdimiz yok. Bir ağamızı gelip kutlayalım dedik.
Ne sebeple?
Dünkü olaydan sonra işte Genco aşiretinin ağası dedim. Sabah da ilk iş gelip tebrik edeyim dedim. Zeyşan'ı Halil'e vermen en doğru olandı. Boran Ağa'ya töreye saygı yakışır.
Ne zırvalıyorsun Cihan? İkimiz de o işi babamın yaptığını biliyoruz. Amacın buraya gelip beni rencide etmekse boşuna uğraşıyorsun. Çünkü senin ne düşündüğün benim umurumda bile değil.
Sen bilirsin. Boran Ağa.
Kaseti öğleden sonra masamda istiyorum. Öğleden sonra.
Selim, neredesin iki gündür? Bütün işleri bana bırakıp gittin.
Pekala. Bir sor bakalım niye kayboldun diye.
Birilerine takılmışsındır yine. Bunda bilmeyecek ne var ki? Bak, montajı miksajı da kendim yaptım. Şeften de senin yüzünden azar işittim.
Yani aslında sürpriz yapacaktım ama daha fazla uzatmaya gerek yok galiba.
Hı?
İki gündür imparatoriçemizin peşindeyim. Meğer kendisi Mardin'deymiş.
Ne? Nereden aldın bu haberi?
Meçhul bir kaynaktan. İki gündür Mardin kayıtlarını inceletiyorum. Düşünsene, Erkan Beyler Mardin dönüşünde vefat etmemişler miydi?
Doğru.
Aslında ilk bakmamız gereken yer Mardin'di.
Niye düşünemedik bunu?
Ben Erkan Beylerin neden Mardin'e gittiklerini araştırtıyorum şimdi.
Neden bana söylemedin? Kalkar giderdik Mardin'e.
E iyi de ilk önce bir kaynaktan emin olmak istedim güzelim.
Peki şimdi emin misin?
Evet. Bomba gibi bir haber yakaladık. Bu arada kimseye söyleme, herkes kızı arıyor biliyorsun.
Tabii ki kimseye söylemeyeceğim. Çünkü Sıla'yı ilk önce biz bulacağız.
<laughs> Gel.
Kolay gelsin.
Sağ ol gelin hanım. Sağ ol.
Efendim aşkım.
Emre, her şey hazır değil mi?
Az kaldı. Ama senden haber gelmeyince ben de...
Emre artık dayanamıyorum. Lütfen acele et ve beni bu cehennemden kurtar.
O ağ bozuntusu sana bir şey mi yaptı Sıla?
Yok. Telaşlanma, bir şey yok. Şimdi beni iyi dinle. Yarından sonraki gün burada olacak şekilde her şeyi hazırla, tamam mı? Biz hazırız.
İşte ben de bu haberi bekliyordum. Yarından sonra oradayım, merak etme.
Emre, sakın beni arama. Yakalanırsak veya şüphelenirlerse bir daha böyle bir şansım olmayabilir.
Tamam. Aramayacağım. Ha Sıla, yeni evin hazır.
Yeni ev mi? Benim zaten bir evim var Emre.
Ya oraya Burhanlar yerleştiler.
Ne? Nasıl yani?
Hani istersen hemen çıkartabilirim tabii onları. Ama yeni bir hayata yeni bir evle başlamak istersin diye düşündüm.
Tamam Emre. Bunları daha sonra konuşuruz. Şimdi kapatmam lazım.
Harika bir iş çıkarmışsın. Topla pılını pırtını doğru Mardin'e.
Ben uçak biletlerini ayarladım.
Yani haberi size vereceğimden bu kadar emindiniz öyle mi?
Ne fark eder şef? Sonuçta ha biz ha başka arkadaşlar. Haber kanalın haberi. Ama yani bize versen çok iyi olur tabii. O başka.
Şimdi bu kız Mardin'de, onu anladık da neden orada? Neden Roma'da dedirtiyor? Bunları öğrenmemiz şart. Burnuma mis gibi haber kokusu geliyor çocuklar. Bakın görün yine her zamanki gibi yer yerinden oynayacak. Tecrübelerim bana bu haberin ülkeyi sarsacak boyutta yankı uyandıracağını söylüyor.
İşte benim korkum da burada başlıyor abi. Ya borsa bu haberden kötü etkilenirse? Sonuçta ekonomi bu.
Bizim işimiz de bu zaten. Millete sorumluluğumuzu unutmadan haberi girdiği delikten bulup çıkarmak. Her ne kadar sonucunu şimdiden kestirsek de. Ee, hala buradasınız? Karşımda durarak imparatoriçeyi bulamazsınız. Hadi bakayım, doğru Mardin'e. Öğrenin bakalım genç ve güzel kızımızın Mardin'de ne işi varmış.
Tamam şef.
Hoşça kal şef.
Sıla,
Efendim Boran Ağa.
yemek hazır. Seni bekliyoruz. Gelmeyecek misin?
Hayır.
Babamlara ayıp oluyor. Kalk hadi.
Ben Firuz Ağa gibi insanları canlı canlı gömen birisiyle yemek yemek istemiyorum. İçim kaldırmıyor.
Babam hakkında böyle konuşamazsın. Gel hadi.
Oğlum, yemek hazırdır, yemeyecek misin? Sofra seni bekliyor. Ah, Sıla yüzündendir gene. Bu kız hiç mi hiç yola gelmeyecek. Bu kızın bu kadar asi olduğunu bileydim, evlenmelerine rıza gösterir miydim hiç? Ayırmak için elimden geleni yapardım.
Sen oğlunu unutmuşsun. Az asi değildi Boran da zamanında. Eser gürlerdi her bir şeye. O nasıl doğru yolu bulduysa gelin de bulacak.
Yok, benim hiç umudum yok. Bu kız yola dize gelmeyecek.
Gelir gelir. Hem genç onlar. Kanları çağlayan gibi akar damarlarında.
Ah.
O nasıl doğru yolu bulduysa gelin de bulacaktır. O da öğrenecek kocasını, anasını, babasını. Az biraz sabretsen Kevser kadın.
İnşallah.